Amasya Belediyesi, 28 Ekim 2025 tarihinde kapalı otopark hizmet alanında yaşanan üzücü bir olaya ilişkin açıklama yaptı. Belediyeden yapılan açıklamaya göre, SKT adlı firma yetkilileri otoparktan ücret ödemeden çıkmak istemiş, bu sırada görevli personellere hakaret ve tehdit içeren sözlü saldırıda bulunmuştur. Olayın devamında, otomatik bariyerin elle açılması suretiyle kamu malına zarar verilmiştir. Amasya Belediyesi tarafından yapılan açıklamada, belediye personeline yönelik hiçbir saygısızlık, saldırı ya da kamu malına zarar verme eyleminin kabul edilemeyeceği vurgulandı. Belediye yetkilileri, olayla ilgili gerekli hukuki ve idari işlemlerin başlatıldığını ve sürecin yakından takip edileceğini kamuoyuna duyurdu.